Ha. Tık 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 tum.
Sorularınızı ve benimle ilgili merak ettiğiniz her şeyi telefonda cevaplıyorum. Arayın.
Ya bize diyorlar ki on yaşındaki çocukların parasına çöküyorsun falan diyorlar. Eskiden cidden Emrah'ı arıyordun abi. Şaka değil. Hayvan gibi de fatura ödüyordun. Kol gibi giriyordu.
Emrah koş! Ananı s**.
Türkiye'nin en çok aranan kadını Sibel Gökçe sizi Amerika'ya götürüyor.
Haydi Amerika'ya. Baş başa.
Hemen arayın, Sibel Gökçe ile Amerika'ya siz gidin.
Ve
Benimle Amerika'ya kim gelir?
Melih bak bak Melih. Uçağın kalkıyor Melih. Melih bak uçuyorsun. New York, America, United States of America.
Takıl bana, hızlı yaşa, haydi ama!
Hülya Avşar size Aprilia Extrema marka üç yarış motosikleti armağan ediyor. sıfır dokuz yüz dokuz yüz on on bir on bir arayın, Süper Aprilla'lar hayatınıza hız katsın. Çok arayın, şansınızı arttırın.
Takıl bana, hızlı yaşa, haydi ama! Bu müthiş yarış motosikletleri sizin olabilir. Kaskı da benden.
bunu şimdi Instagram'da yapıyorlar. Bir kesim piç kuruları villa falan dağıtıyorlarmış. Buna inanan yüz binlerce insan var bir de ya. Aa!
Alo. Abi. Ne var? O filmde sallanan arkogram tüpünün arkasındaki kutu var ya. Yeşil kutu, yeşil. Evet. O yeşil kutu, o tüpün kutusu, kutusu. Evet.
Beynimi nereye koyduğumu bilmiyorum.
Anneler, babalar, çocuğunuz koleji kazanamadı diye üzülmeyin. Kolej eğitimi pahalı diye düşünmeyin. Hürriyet'in büyük hizmetini bekleyin.
Meydanlar usta attılar kuponlarla. Oradaydım biliyorum.
Herhangi bir sabah, olağan bir gün, olağanüstü bir dönem. Haber çok daha değerli. Habercilik çok daha önemli.
Ananı sikeyim, bilgisayarları var.
Haber neredeyse oraya ulaşmalı.
<laughs> Abi bilgisayar önünde telefon tutan kadın nedense bir triggerladı beni. Adamın bütün teknolojik aletleri dizmişler abi. Ama bir biri, biri tüplü bilgisayar, öbürü telefon abi. Zaten çok iyi ya. Teknoloji çak şak şak. Yatık kasa bilgisayar amına koyayım. Aa, bunun RAM'i şeydi abi, bir kilobayt RAM'i vardı bunun ya.
Bu yıl benzin bedava. Renault alan herkese. otuz Mayıs on sekiz Haziran arasında bir Renault alın. Bu yıl benzine para ödemeyin. Ekonomistten ekonomiye bir katkı daha. Bedava süper benzin. Renault Mayıs yetkili
Oğlum eskiden böyle televizyonda full yalan malan sıkıyorlarmış. O motor veriyor, bu senle Amerika'ya gidiyor, o bedava benzin falan. Amına koyayım sık amına koyayım. Eski bugünün Instagram'ı gibiymiş o zaman televizyon. Herkes sıkıyor. Sık, yalancıyı sikmiyorlar ya. Sık anasını satayım. Herkes sıkmış abi. Herkes full sallamış yani.
Benim de sıkılıyor. O
on beş dakikalık reklam yapmışlar ya.
yüzden şu internet olayına artık ben de gireyim dedim. Kalktım sabah bir gazete bayine gittim. İnternete kolay giriş paketini aldım. Eve geldim, çayımı koydum, bilgisayarımı açtım. Ekolay nokta net C D'sini bilgisayara taktım ve de iki tuşa
Şimdi Zoomer'lar şey diyor değil mi? Gazete bayine gidiyor, internet alıyor. Onu anladım. C D'yi niye takıyor? Ne oluyor amına koyayım?
bastım, İnternete girdim.
<laughs> Abi bu arada girdi internette. İnternet bu arada.
İnternete girdim.
Arkadaşlar o zaman design, tasarım, resim falan. <laughs> O zaman web designerları şöyle diyor. Bak, bir sayfaya birden fazla resim koyarsan adamın anasını sikersin. Müşteri siteye gelmez bir kere. Niye gelsin? on beş dakikada açılan sayfaya kim gelir? Koyacaksan küçük bir tane. Ha, bokunu çıkardınız ya. Ne bu abi, on iki tane resimli sayfa mı olur? <laughs> İnternet hayali o zaman çok iyi ya. Google Earth çıktı. Tamam mı? Babam duymuş işte arkadaşlarından. Google Earth diye bir şey çıkmış. Alanya'da çalışıyor o zaman. Geldi abi eve. Oturuyorum bilgisayar başına, geldi böyle. Aç. Aç şunu, sana bir C D getirdim. Ne, ne, ne C D'si baba, oyun oynuyorum ya. Ne C D'si ya? Aç şu C D'yi, aç şunu.
Aç şunu kuracağız. Gazete mi ne vermiş böyle? Google Earth C D'si var amına koyayım. <laughs> Evet abi. Şey aç. Hani şey, hani sen burada teknoloji meknoloji bir şeyler yapıyorsun, bizi de boş zannetme. Açı bu. Anladın mı? Biz de biliyoruz. Amık çocuğu, seni ben ürettim. Benim taşşağımdan çıktın. Kime hava basıyorsun bütün gün bu bilgisayar başında? Aç. Tamam mı? Bizi de boş zannetme. Öğrendik bir şeyler.
Demek ki daha güzel.